Kaçını burada açılacak, burada açılacak.
Burada açılmaz ya. Ya burada açılmaz ya.
Cengiz, Cengiz mezarlıkta açılacak.
Hasan abi söylüyorum ama anlamıyorlar.
Cengiz, bu masa bu masa dayanmaz ha.
Tamam orada orada.
Orada yaparız.
Ya orada. Tuna, Tuna.
Toprağı göreceksin. Tamam. Hadi hele şöyle bir çekin, çekin kenara geçin. Hadi geçin kenara.
Hadi geçin.
Tamam orada açılacak. Şey kenara geçin.
Bu taraf boşalacak. Bu taraf boşalacak.
Açın orayı.
Bu taraf geçin yok. Bu taraf
Hadi orada görüyorsun. Şöyle biraz açın. Geçin şöyle.
Hadi geçin bak.
Şöyle geçin. Geçin. Şurayı boşaltın. Kalkın verecek.
Tamam tamam. Orada duracak.
Şöyle geçin, ileri geçin. Geçin.
Yan tarafa. Şimdi
Şöyle kenara geçin.
Hadi. Ya böyle gel, ha böyle gel.
Biraz daha şöyle geçin.
Kenan nerede? Tamam taşımak için.
Tamam.
Şurayı bir boş. Kala bu taraf gel. Bu taraf gel. Kala.
Azıcık şöyle açılın.
Açılması lazım. Orada durmayın, orada durmayın. Arka taraflara.
Böyle geçin, böyle geçin.
Değerli canlar, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'in Ankebut suresinin elli yedinci ayeti kerimesinde buyuruyor ki: her can ölümü tadacaktır. Dönüşünüz bize olacaktır. Bugün Kenan kardeşimizi ahirete yolcu etmek için toplanmış bulunuyoruz. Bu kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Bu kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Bu kardeşimizi nasıl bilirsiniz? Ahirete intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi? Ahirete intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi? Ahirete intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi? Allah bu şahitliğinizi kabul buyursun. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Torunları buyurun.
Omuzunda gidecek arkadaşlar. Omuzda gidecek.
Torunları götürecek. Buyurun.
Evet evet.
Tamam abi, araç dönüyor öyleyse Malatya.
Tamam.